Gün Ötesi Kültür Sanat.
Aylak Adam Yayınları edebiyatımıza yeni isimler kazandırmak amacıyla 2014 yılından başlayarak her yıl Öykü Ödülü Yarışması düzenleyeceğini duyurdu. Şimdi yarışmayla ilgili proje sorumlusu yazar Kadir Yüksel telefon attığımızda. Sayın Yüksel merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Öykü Ödülü Yarışması ile ilgili, proje ile ilgili bize biraz bilgi verir misiniz? Ne zaman başladı, içeriğinde neler var, hangi dallarda olacak ödüller?
Hı hı. Şöyle, Aylak Adam Yayınları yeni bir yayın evi.
Evet.
Öykücülüğümüze de çok önem veren bir yayın politikası var. Gerek çeviri öykülerle, gerek Türk Edebiyatı'ndan yeni imzaların öyküleriyle yayın politikasında öyküye çok yer veren bir yayın evi. Biz birinci yılımızda bir öykü ödülünü oluşturmak istedik. Daha sonraki yıllarda bu ödülü öykünün yanı sıra roman olarak da tasarlıyoruz ama ilk yılımızda öykü olarak düzenlemeyi daha uygun gördük şimdilik.
Hı hı.
Bu yarışmaya ya da bu ödüle yeni öykücüleri biz davet ediyoruz. Bugüne kadar öykü kitabı yayınlamamış öykücüler yarışmaya katılabiliyorlar.
Belli bir sınırlaması var mı?
Tabii yaş sınırlaması yok.
Yaş sınırı var mı? Evet. Hı hı.
Efendim, yaş sınırlaması yok.
Evet.
Yalnızca öykü kitabı olmaması gerekiyor ama dosyayla katılacaklar. Yalnızca dergilerde yayınlanmış olması bir sorun teşkil etmiyor. Yani dergilerde yayınlanmış öykülerle bir dosya oluşturabilir genç öykücüler diyelim ya da yeni öykücülerimiz.
Evet. Hı hı.
Amacımız da Türk öykücülüğüne yeni imzalar kazandırmak ve tabii ki yayın evi olarak da böyle bir amaca hizmet etmek istiyoruz açıkçası.
Evet. Peki bu anlamda yapılacak olan ilk yarışma mı olacak Türkiye'de bu Sayın Yüksel?
Düşüncemiz bu. Yani yok, çeşitli değişik zamanlarda çeşitli yayın evlerinin kurduğu, oluşturduğu öykü ödülleri var gene.
Ama kitabı yayınlanmamış olarak soruyorum. Bu herhalde ilk mi olacak bu şekilde?
Evet, yani mesela Varlık Yayınları'nın ya da Varlık Dergisi'nin bir ödülü var bu şekilde, bir gençlik ödülü.
Hı hı.
Az var, yani az yer veriliyor bu şekilde.
Evet. Amaç genç kalemleri, genç yazarları biraz daha edebiyatla, kitap dünyasıyla bütünleştirmek, buluşturmak değil mi?
Evet.
Hı hı. Peki her yıl devam edecek mi?
Burada
Evet, buyurun.
Rumuzla katılacak Yeni öykücü arkadaşlarımız. Bunu da biz daha adil bir ödül olsun diye düşündük.
Neden?
Rumuzla katılacaklar. Dosyalarına birer rumuz verecekler.
Hı hı.
İsimlerini de kapalı bir zarfta bize ulaştıracaklar. Biz ancak dosyalar okunup karar verildikten sonra hangi dosyanın kime ait olduğunu bilebileceğiz.
Evet.
Önemli bir yanı bu. Bir diğer yanı da şöyle, seçici kurulda bizim için önemli imzalar var. Şöyle söyleyelim, 1950 kuşağı öykücülerimizden bugüne kadar gelen Adnan Özyalçıner önemli bir öykücümüz. Türk öykücülüğü için o var jüride. Gene geçen yıl Öykü Günleri, Öykü Onur Ödülü alan Necati Tosuner var jüride. Berna Durmaz var, Kerem Işık, Pelin Buzluk, Bora Abdo. Yine jüride olan diğer imzalar.
Peki öykülerin konusuyla ilgili bir sınırlandırma var mı? Her türde olabilir mi?
Hayır, konu sınırlamamız yok.
Sayfayla ilgili bir sınırlama var mı?
Yok. Konu sınırlaması yok öykülerle ilgili.
Hı hı.
İstediği şekilde bir dosya oluşturabilir. Yeni.
Ödüle son katılım tarihi de 31 Ekim 2014'tür, değil mi?
Evet, 31 Ekim 2014 son katılım tarihi. Ödül törenini de 14 Şubat Dünya Öykü Günü de yapacağız.
Hı hı.
14 Şubat hem Sevgililer Günü hem de Dünya Öykü Günü.
Evet.
Dünya Öykü Günü'nde 14 Şubat 2015'te de bir ödül töreniyle ödüllerimizi dağıtacağız.
Her yıl devam edecek mi? Tekrarlanacak mı bu ödüller?
Her yıl devam edecek.
Son olarak. Hı hı.
Önümüzdeki yıl bu öykü ödülünün yanına roman ödülünü de katmayı istiyoruz. Eğer düşüncemizi gerçekleştirebilirsek hem öykü ödülü hem de roman ödülü olarak önümüzdeki yıldan itibaren devam edecek.
Evet.
Sürekli devam edecek.
Sayın Yüksel, çok teşekkürler yayınımıza katıldığınız için. Kolaylıklar diliyoruz size.
Ben çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Bu fırsatı verdiğiniz için, duyuruya katkı sağladığınız için çok teşekkür ederim.
Rica ederiz. İyi çalışmalar Sayın Yüksel. Sağ olun.
Sağ olun. Çok teşekkürler.